Üzerine kurulduğu zemin beni hani az önce söylediğiniz şeylerden daha çok etkilemişti ya da ilk olarak dikkatimi çekmişti diyelim. Sözünü ettiğiniz o onur kavramı, programı açarken onur kavramı ve bu insan onuru e, meselesini tarihle ilintilendiren e, bir sistematik üzerine oturtulması. Yani e, malum mesela Çanakkale e, ile ilgili, mesela Çanakkale e, Savaşı, Birinci Dünya Harbi, Birinci Dünya Harbi sırasında e, Osmanlı'nın hinterlandı olan topluluklardan verilen, Osmanlı'yı ayakta tutmak için verilen o destek ve çabalardan süzülen bir onur tarifi yapılmıştı. E, yani bu da aslında e, tabii ki bir felsefi farka tekabül ediyor. E, insan onuru diye bir şey var ama aynı zamanda milletlerin onuru diye de bir şey var. Bir insan topluluğun onuru diye de bir şey var ve bu e, tarihte teşkil ettiğiniz önemli ilintili bir kavram. Ee, yani insanın yaşam hakkı vardır. İnsanın yaşam hakkı ve yaşamı saygındır. Evet, ama onur dediğinizde aslında e, bir sonraki level'a geçiyorsunuz ve kendi kendine, yani doğmakla elde edilen bir şey olmasının ötesinde elde edilen, kazanılan bir şey. Ve bir ırka, bir etnisiteye mensup olmakla kazanılan bir şey değil. Millet olarak, topluluk olarak bir değerler sistemini ayakta tutmak için, onu yaşatmak için verilen bir mücadele, bir çaba var. Ee, özellikle Osmanlı'nın yıkılma döneminde, Birinci Dünya Savaşı sırasında verilen bütün o kendisini Osmanlı ile tanımlayan toplumların emperyalist hani e, ve sömürgeci tutumlarına karşı verdikleri mücadele ve direnç AK Parti'nin iki bin on beş seçim beyannamesinde onur kavramıyla karşılık buldu. Ee, ve hani ben bunu anlamlı buldum diyebilirim. Çünkü biliyorsunuz iki bin on üçten beri Türkiye'nin yaşadığı bir mesele var. Ee, sürekli bir sıkıştırılmışlığı var ve o sıkıştırılmışlığa karşı Erdoğan'ın da e, bu bir istiklal mücadelesidir şeklindeki bir çıkışı vardı. Yani o e, daraltmayı, o kıskaca alma harekatını istiklal mücadelesi ifadesiyle karşılamayı seçmişti Erdoğan da. Bu ikisi arasında bir bağlantı gördüm ben. Yani bir taraftan AK Parti halka, topluma, Türkiye toplumuna e, sürdürülebilir ve insani bir kalkınma vaat ediyor. Özgürlükler ve yaşam tarzlarına saygı vaat ediyor. Ama bir taraftan da <laughs> yaşanan o global sıkıştırma ve daraltma harekatı karşısında bize tarihten ileri gelen sorumluluğumuzu o onur kavramıyla hatırlatıyor. Yani bir sebep sonuç e, ilişkisi. Yani hem geleceğe yönelik vaatler var bu beyannamede, hem de geleceğe yönelik vaatleri gerçekleştirmeye çalışırken ayağını koyduğu zeminle alakalı global bir saldırıya maruz kalmasından ileri gelen bir mücadelesi var AK Parti'nin. Sözünü ettiğimiz bu onur, bu onuru koruma ve onur üzerinde yükselme ve kalkınma amacı e, aynı zamanda saldırılara uğramasının, sıkıştırmaya maruz kalmasının sebebi. E, böylesi geçmiş ve gelecek hatlarını aynı anda karşılayan, karşılamaya gayret eden bir beyanname olmuş. Benim ilk etapta, ilk genel olarak algıladığım şey bu geçmişten ileri gelen kazanımlar, onları koruma, ne olduğunun farkında olma ve o farkındalıkla geleceğe yürüme.
Evet.
Bu iki hattı birleştirme e, aynı aksta meczedip Yeni Türkiye Sözleşmesi'nin nereye oturduğunu ve neler vaat ettiğini bir arada tanımlama gayreti oldu benim algıladığım.
Evet, yani bu insani kalkınma kavramı ile beraber insan onuru kavramı da dediğiniz gibi e, hem anayasanın hem de bu manada siyasi kültürün temellerinden birisine e, birisini oluşturmaya başlıyor. Bu bahsettiğimiz anlamda o e, hani aslında Davutoğlu'nun da ifade ettiği e, bürokratik vesayet döneminin, bu devletin, bürokrasinin hakim olduğu dönemin sona erişinin de e, bir işareti ve insan onuru kavramı geçtiğimiz dönemde e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun e, çalışmaları sırasında dört partinin üzerinde ittifak ettiği maddelerden birisiydi ve insan onuru e, hem e, bütün dünyadaki ortak paydayı temsil ediyor hem de Nihal Hanım'ın ifade ettiği kendi